Akım geçen tellerin manyetik alanı. Düz telden geçen akımın oluşturduğu manyetik alan. İçinden akım geçen her tel bir manyetik alan oluşturur. Manyetik etki meydana getirir. Zayıf ya da güçlü içinden geçen akımın değerine göre, uzaklığa göre, pek çok etkene göre değişebilir ama sonuçta mutlaka bir manyetik alan oluşturur, bir manyetik etkiye sahiptir. Oluşan bu manyetik alan halkanın etrafında eş merkezli daireler oluşturacak şekilde meydana gelir. Bu sadece bu katmanda değil, bütün katmanlarda oluşur. Bunun etrafında milyonlarca, trilyonlarca, kat trilyonlarca eş merkezli daireler, çemberler oluşmuş demektir. Manyetik alan vektöre bir büyüklük olduğundan dolayı <clears throat> bu buradaki manyetik alanın yönünü göstermemiz gerekiyor. Nasıl göstereceğiz bunu? Sağ el kuralına göre göstereceğiz. Baş parmağımız akım yönünü gösterecek şekilde teli kavruyoruz. Diğer dört parmağımızın tele sarılma yönü manyetik alanın dolanma yönüdür gençler. Şimdi bunu size bir videoda göstermek istiyorum. Evet, şurada. Sağ el kuralı olarak bilinir. İşte şurada bir kablo görüyorsunuz. Bir pil akım kaynağı olarak davranacak burada. Bunun içerisinden bir akım geçecek. Geçen akım etrafında bir manyetik alan meydana getirecek. Sağ elimizi kullanarak teli kavradığımız zaman dört parmağımızın tele sarılma yönü manyetik alanın dolanma yönünü oluşturacak. Baş parmak akım yönünü gösterecek. Evet. Halkalar şeklinde oluşuyor. Manyetik alan sürekli dönüyor. Bize hangi noktadaki manyetik alanın yönünü soruyorsa orada çembere teğet çiziyoruz. Evet. <clears throat> Telden D kadar uzakta oluşan bu manyetik alanın değeri B eşittir K sabit bir sayıdır iki i bölü D şeklinde verilir. Burada K'yı ve ikiyi boş verin. Geriye ne kalıyor gençler? I bölü D kalıyor. Yani bizim için önemli olan akım şiddetinin uzaklığa oranıdır. Burada oluşacak olan manyetik alanın oran olarak büyüklüğünü gösterebilmek için. Tam değerini size sorarsa mecburen şuradaki iki K'yı kullanmanız gerekecek ama genellikle sorular oran ya da sıralama şeklinde olacağından dolayı böyle bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum.
Evet. Devam ediyoruz. Sağ el kuralı. Burada görüyorsunuz. Baş parmağınız akım yönü gösterir şekilde kavruyorsunuz. Dört parmağın tele sarılma yönü, manyetik alan dolanma yönü oluyor. Manyetik alan bir çember oluşturarak dolanıyor. Burada dört parmağımız sayfadan içeriye doğru girdiği için bu içe doğru demektir. Burada ise dört parmağımız tel, sayfadan dışa doğru çıkacak şekilde dönmeye devam ettiği için burası dışa doğru demektir. Sağ el kuralı bu şekildedir. Bunu pek çok yerde kullanacağız. Aklınızda bulunsun. Evet. Buradan nokta ve çarpıyı okun ön tarafı, okun arka tarafı şeklinde kodlayabilirsiniz. Eğer böyle görüyorsanız okun ucu size doğru geliyor. Eğer böyle görüyorsanız okun arkası böyle görünüyor demektir. Arkası böyle oluyorsa sıkıntı yok ama ön böyle geliyorsa size doğru geliyor demektir. Bu sizden uzaklaşıyor anlamına gelecek şeklinde kodlayabilirsiniz. Evet. Hangi noktadaki manyetik alanı soruyorsa dedi ki oradaki çembere T çizeceksiniz gençler. N noktası için N noktasındaki çembere T çiziyorsunuz. K noktası için T çiziyorsunuz. L noktası için T çiziyorsunuz. M noktası için T çiziyorsunuz. Bu şekilde. Devam edelim. Evet, manyetik alan vektöre büyüklük olduğundan dolayı birden fazla manyetik alan varsa oradaki manyetik alanın bileşkesini vektörel işlem yaparak bulmamız gerekecek. Sayısal işlem yetmeyecektir. Örnek, üniversite sınavına çıkmış bir soru. Şekildeki gibi iki tane tel var, birbiriyle doksan derecelik açı yapmış, birbirine temas etmiyor. Şuradaki şu atlama, boğum, tümsek kısmı birbirine değmediğini gösterir elektronik dilinde. Bundan i, bundan iki i kadar akım geçiyor. Şu P noktasındaki manyetik alan değeri verilmiş. B büyüklüğünde manyetik alan oluşuyormuş. X telinden geçen akım yönü, X'ten geçen akımın yönü ters çevrilirse B'nin yönü ve büyüklüğü için ne söylenebilir? Bakalım. Önce şunu bir büyütmek istiyorum. Evet. Şimdi bakın. Bunun burada oluşturduğu manyetik alan değeri I bölü D. iki K'yı boş verin dedik ya. E, şu iki I akımının burada oluşturduğu manyetik alan değeri de iki I bölü D'dir. Şimdi bunların yönlerini bulmamız lazım. Yönleri nasıl acaba? Şu X dik duran X teli için sağ el kuralına göre P noktasındaki manyetik alan sayfadan içeriye doğru olacak. Yani çarpı. Yine sağ el kuralına göre şu iki akımının P noktasında oluştuğu manyetik alan sayfadan dışarı doğru olacak şekildedir. Bunlar zıt yönlü oldukları anlamına gelir. Bunlar zıt yönlü ise bunlar birbirinden çıkartılacaktır. Büyükten küçüğü çıkartacağım. Büyük olan iki i bölü d olduğundan dolayı fark iki i bölü d'ye daha yakın olacak. Dolayısıyla yön de onun yönünde olacak.
O zaman buradaki bileşke manyetik alan nokta şeklinde olur gençler. Değeri de ne kadardır? I bölü D kadardır. Eğer X telinden geçen akım yönünü çevirirseniz, yani yukarı doğru geçen akımı aşağı doğru çevirirseniz otomatik olarak ne olur? Oluşturduğu manyetik alan yönü değişir. Böyle çarpı şeklinde olmaz da şöyle nokta şeklinde olur. E bu diğeri zaten değişmiyor. O da nokta şeklindeydi. X de nokta nokta olduğuna göre aynı yöndedir. Toplanır. Toplam yine bununla aynı şekilde olacak. Yani nokta şeklinde olacak. Fakat değeri bu sefer üç i bölü d olur. O zaman yönü değişmiyor. Bakın. Ama değeri i bölü d'den üç i bölü d oluyor diyoruz. O zaman ne diyeceğiz burada? Yönü değişmez. Değişmez, değişmez. Büyüklüğü ise ne yapar? Artar. Cevap Ceyhan. İkinci soru. Sonsuz uzunluktaki X'e iletken tellerinden X sayfa düzleminde, Y de sayfa düzlemine, X sayfa düzleminde yani sayfanın üzerinde demektir. Y de I büyüklüğünde sayfa düzlemine dik akım geçiriyormuş. Y de sayfanın üzerine koymuş olduğunuz bir su şişesi gibi ya da dik silindir şeklinde sayfaya dik duruyor. Bu şekilde. X'ten geçen akımın P noktasında oluşturduğu manyetik alan büyüklüğü B'ymiş. X'ten geçenin P noktasında oluşturduğu manyetik alan büyüklüğü B'ymiş. iki i bölü iki D değil midir gençler bu? Bu B kadarmış. iki K'yı boş verin dediğim gibi. Bunun burada oluşturduğu manyetik alan değeri ne kadardır? Bunun da I kadardır. Uzaklık da D kadardır. I bölü D kadar. E bu da B kadar değil midir? Evet. Doğru. Büyüklükler aynı ama yönleri nasıl acaba? X telinin burada oluşturduğu manyetik alan ne tarafa doğru olacak? Sağ el kuralına göre sayfadan dışarıya doğru olacak. Peki Y telinin oluşturduğu manyetik alan ne tarafa doğru olacak? Y telinin oluşturduğu bakın sayfa düzlem üzerinde dönen bir çember olacak. Dikkat edin. X telindeki gibi değil. Burada Y telinde baş parmağını sayfadan dışarıya gösterecek şekilde e, avucu sağ elinizi yumruk yapın. Sayfanın üzerine koyun. Baş parmağını size doğru kaldırın. İşte o akım yönü olacak. Diğer dört parmağınızın dolanma yönü de manyetik alan dolan, dönme yönü olacak gençler. O zaman P noktasındaki X'in oluşturduğu manyetik alan sayfadan dışarıya doğru ama Y'nin oluşturduğu manyetik alan ise sayfadan aşağıya doğru olacak. Şu B Y, bu da B X. O zaman bunların arasındaki açı kaç derece olur gençler? Bu şekilde göstermek zor tabii ki bunu ama normalde şöyle olmamız lazım. Tam buradan baktığınız zaman siz buradan bakıyorsunuz. B X burası. B Y de böyle. Aradaki açı da doksan derece. E bileşkesi ne olur o zaman bunların? Hop hop şöyle B kök iki olur. Cevap Ceyhan. Geçiyorum.
Örnek üç. Sayfa düzleminde birbirine paralel ve sonsuz uzunlukta iki iletken telden aynı yönde I iki I büyüklüğünde elektrik akımları geçerken şekildeki K M P noktalarında sırasıyla B K, B M, P, B B manyetik alanları oluşuyor. Ee, olduğuna göre, noktalası eşit olduğuna göre e, manyetik alanla hangilerinin yönü sayfa düzleminden okuyucuya doğrudur şeklinde bir soru. Bunu büyütmem lazım size gösterebilmek için. Şöyle alalım. Evet. Rengi değiştireyim. Şimdi şu tellere bir isim vereceğim ben karışmasın diye. Şuna X teli diyelim, buna da Y teli diyelim. Şimdi X telinin K noktasından, M noktasından ve P noktasından oluştuğu manyetik alan yönlerini bulacağım. Onu B X diye göstereceğim. B X. Burada da B X. Burada da B X. Şimdi X telinden geçen akıma göre, sağ el kuralına göre K noktasındaki manyetik alan ne tarafa doğrudur? Sayfadan dışarıya doğrudur. Yani nokta şeklinde. Peki M noktasında ne tarafa doğrudur? Herhangi bir telin bir tarafında nokta ise diğer tarafında sonsuza gidene kadar her bir noktasında çarpı şeklinde olacaktır. Eğer burada çarpı olsaydı bu telden dolayı bu taraftaki her bir noktada nokta şeklinde olacaktı. Yani biri hangisi ise diğeri tersi olacak. Dolayısıyla burada B X nokta şeklinde ise telin diğer taraflarında da çarpı çarpı şeklinde olacak. Evet, şimdi gelelim Y telinin oluşturduğu manyetik alana. Ona da B Y diye göstereceğim. B Y, B Y. Evet. Şimdi Y teline göre bakıyorum. Y telinin hemen yakında olduğu için P noktasındakine bakalım. Manyetik alan yönü ne tarafa doğru olacak? Sayfadan içeriye doğru. O zaman burada sayfadan dışarı doğru, burada da sayfadan dışarı doğru olur. Tamam, şimdi geldik sonuca. Şimdi bakın K noktasında iki tane manyetik alan var. İkisi de aynı yönlü. Bunların manyetik alanın yönü kesinlikle ve kesinlikle nokta şeklinde olacak. Öyle değil mi? Evet. Ortadakine bakıyoruz. Biri çarpı biri nokta. Bunlar zıt yönlü demektir. Hangisi daha büyük bakmam lazım. Hangisi daha büyük? Şu noktalar ikisine de eşit uzaklıkta olduğuna göre akımı büyük olanın manyetik alanda büyük olacak demektir. Burada akımı büyük olan Y olduğuna göre B Y daha büyüktür. O zaman buradaki manyetik alan da nokta şeklinde olacak demektir. Burada X'te çarpı çarpı olduğuna göre bileşke manyetik alan kesinlikle çarpı olacak demektir. O zaman cevap hangisi olacak? K ve M. Evet. Sayfa düzleminden okuyucuya doğru demek sayfadan dışarı doğru demektir. Hangisi? K ve M. Geçiyorum.